Sayın Başbakan Yardımcımız, Sayın Dışişleri Bakanımız, Sayın Valimiz, Sayın Vekiller.
İç politika ile dış politikanın arasında böyle bir duvar olmadığını gösteren bir manzarayla karşı karşıyayız. Anadolu öyle bir ana kucağı ki dünyanın neresinde olursa olsun bir ana kucağı şefkati arayanlara kucağını açıyor, hoş geldin diyor, onların kendisini vatan edinmesine izin veriyor ve ebedi vatan ediyor. İşte bunun güzel bir örneği bin dokuz yüz elli dört yılında o zaman Çin'e komünist rejim geldiğinde büyük baskılar altında ata yurtlarını terk edip ana yurtlarına gelmek üzere yola çıkan Kazak kardeşlerimizin serüveni ve Anadolu'ya gelişle birlikte ebedi vatanlarına da ulaşmaları. Burada Yasin amca, Öksegen amca, Hüseyin amca ve onların nesilleri çok büyük zorluklarla dağları aşarak Anadolu'daki kardeşlerine kucaklaşmak üzere yola çıktılar. Ve Anadolu'daki kardeşleri de onları bağırlarına bastı. Ebediyete kadar da bağırlarına basacaklar. Salihli ve Anadolu ne kadar burada asırlarca bulunan Salihlerin vatanıysa, yeri ise, yurduysa onların da yurdu oldu. Hoş geldiniz ve ebediyete kadar burada hoş bulacaksınız. Milletler zor dönemlerde verdikleri sınavlarla ayakta kalırlar. Zor dönemlerde kardeşlerine açtıkları kucakla onur kazanırlar. Ben Dışişleri Bakanı olarak burada hem sizin İçişleri Bakanınız gibi, yani bütün e, gönül coğrafyasının bütün bu dertlerle ilgilenmeyi Doğu Türkistan'da, Çin'de, Moğolistan'da, Kazakistan'da, değişik bölgelerdeki Kazak kardeşlerimin meseleleriyle ilgilenmeyi, hem de burada sizin bakanınız olarak Sayın Başbakan Yardımcımla birlikte sizinle beraber burada bulunmayı en büyük vazife, en büyük onur olarak telakki ediyorum. Bizi kabul ettiğiniz, misafirperverlik gösterdiğiniz için de sağ olun.
İki sene önce Urumçi'ye gittiğimizde orada bir amca aynen simasıyla Yasin amca, Hüseyin amca ya da Öksegen amcayı hatırlatan bir amca Urumçi Camii'ne girdiğimde öylesine bir kucakladı ki beni, sonra fotoğraflarla e, buraya da yansıdı. Emin olun ayıramadılar. Ben de ayrılamadım, o da benden ayrılamadı. Tek bir kelime etmedi. Sadece kucakladı. O kucaklayışla aslında bütün bir tarihi anlattı. Onlarca saat konuşma yapsaydı, onlarca beyit yazsaydı, o kucaklaşmada şöyle göğsümüzün göğsüne değdiği o andaki hali anlatamazdı. Arada diğer arkadaşlar geldi de ayrıla, ayrılabildik. Yanak yana öyle bir hasret, öyle bir candan kucaklama ki. İşte biz ata yurdumuzdan koptuktan sonra, ayrıldıktan, buraları yurt edindikten sonra bin yıl önce hep gönlümüzün bir yarısı oralarda kaldı. Sonra aralardaki duvarlar kalktığında her o topraklara gidişimizde kendi dağımızın, kendi e, ırmağımızın sesini, tınısını duyduk. Bugün de burada her şeyden önce o sıcaklığı tekrar hissettim. Emin olunuz ki dünyanın neresinde olursa olsun her mazluma sahip çıktığımız gibi dünyanın neresinde olursa olsun her kazada sahip çıkıyoruz. Nereye gidersek gidelim, Moğolistan'da talimatımız vardır. Tam da Kazakistan'la Moğolistan sınırındaki bölgelerde oradaki e, Kazak toplumuna ciddi TİKA üzerinden katkılar sağlıyoruz. Kazakistan'la zaten sizin şimdi adıyla da bağımsızlığını kazanan Kazakistan'la kardeşten öte yakınız. Yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyleri kurduk. Kazakistan'la Türkiye bir ülke gibi davranıyor. Sizin ata yurdunuz olan Sincan bölgesinde de yine gittiğimizde her zaman sizin orada bıraktığınız akrabalarınızla kaynaşıyoruz, sohbet ediyoruz, dertlerine deva olmaya çalışıyoruz. Gönlünüz rahat etsin. Sizin ata dedeleriniz, babalarınız buraya göç ederken yabancı bir diyara gelmediler. Kendi yurtlarına geldiler, salihli yurt edindiler. Bundan sonraki nesiller de gönüllerinin bir kısmı Anadolu'da ama geride bıraktıklarını unutmayan, unutmadan da bir kısmı Orta Asya'da olacak. Aynen bizim gönlümüz gibi. Her birinde bir köşe. Bir kısmı Orta Asya'da, bir kısmı Orta Doğu'da, bir kısmı Balkanlar'da. Bize gösterdiğiniz bu misafirperverlik için teşekkür ediyorum. Ve ayrıca da, ayrıca da özellikle hanım teyzelerimize, yengelerimize, ablalarımıza bir kısmının ellerini öptük, bir kısmı ile selamlaştık. Özel bir teşekkür borcum var bu gelenekleri yaşattıkları için. Erkekler ne kadar uğraşırlarsa, karar alırlarsa alsınlar, geleneği yaşatanlar annelerdir, gelinlerdir, bacılardır. Demek ki mayalarınız o kadar sağlam ki Oradan getirdiğiniz, e, o diyarlardan, Türkistan'dan getirdiğiniz bu rüzgarı nesilden nesile aktararak bugüne taşımışsınız. Ebediyete kadar da bunu muhafaza edin. Siz Anadolu'nun en güzel renklerinden bir renk olarak bize katıldınız. Hep de bu rengi muhafaza edin.
Bu mahalleye çok geldim gittim. Sizlerle tanışıyoruz, büyüklerimizle tanışıyoruz. Siyasette de her noktada sizleri, sizlerin menfaatlerini, Atayurt'taki kardeşlerimizi düşündük. Onların menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu yapmaya çalıştık. Meclis Başkanlığım döneminde de, şimdi Başbakan Yardımcısı olarak Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri ile Doğu Türkistan'da samimi ilişkiler içindeyiz. Onların sıkıntılarını biliyoruz, onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Urumçi'den başlayarak Çin seyahatini yapan ilk Başbakanımız, ilk Dışişleri Bakanımız hamdolsun hükümetimizin mensuplarıdır. Bugüne kadar oradaki kardeşlerimizle ilgilenmek, onların dertlerine çare aramak maalesef mümkün değildi. Ama güçlü hükümetimiz Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin menfaatlerini her zaman ön planda tutmuştur. Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri ile de başta Kazakistan olmak üzere en ciddi ilişkiler içindeyiz. Bugün hükümetlerimiz arasında, Cumhurbaşkanlarımızın ilişkilerinde çok güçlü bir noktadayız. Kazakistan'la ticaret hacmimiz herkese parmak ısırtacak düzeyde ve adeta iki ülkenin hükümetleri tek hükümetmiş gibi çalışıyor. Çok şükür o ülkelerden, o topraklardan kimler gelirse başımızın üstünde yeri var. Biz de oralara gittiğimizde Almatı'dan başlayarak Türkistan, Yesi ve diğer Çin kentlerde, şehirlerde, üniversitelerimizle, Ahmet Yesevi Türbesi'yle, camilerimizle, külliyelerimizle büyük bir kalkınma hamlesi içerisindeyiz. Bu güzel çapan kıyafetlerinden benim de birkaç tane vardır. Her zaman giymiyorum belki ama oraları hatırlamak için böyle güzel işlemeleri, kıyafetlerimizi resmi günlerde hamdolsun üzerimize takıyoruz. Nazarbayev'in bize takdim ettiği madalyayı da göğsümüzde taşıyoruz. Yeter ki sizler rahat olun, yeter ki huzur içerisinde olun. Bu topraklar bizim topraklarımız. Geldiğiniz ülkelerde de tarihimiz, bayrağımız, atamız, ecdadımız hep birlikteydi. Bugün çok şükür Türkiye güçlü bir devlet. Ekonomisiyle güçlü, aynı zamanda dış politikasıyla güçlü. Türkiye ne diyor? Türkiye ne söylüyor? Türkiye nasıl bir meseleye bakıyor? Her ülke bunu en başta düşünüyor. Türkiye ile işbirliği yapmak, Türkiye'nin bazı meselelerde arabulucu olmasını istemek, çözüme götüren bir ülke olarak Türkiye'nin gücünden herkes istifade etmek istiyor. Bizim Asya politikalarımızda, Afrika politikalarımızda, Orta Doğu politikalarımızda çok şükür Türkiye artık çok güçlü bir aktör, bölgesel değil, küresel bir aktör oldu.
Bakınız en son İsrail'in Türkiye'ye karşı yaptığı bir haksızlıktan dolayı bugün özür dilediği bir noktadayız. Tazminat ödeyeceği bir noktadayız. Yıllardan beri ambargo altında en zaruri ihtiyaç maddelerine bile ulaşamayan Filistinli, Gazze'li kardeşlerimizin ablukadan kurtulacağı günlerdeyiz. Türkiye on bir yıllık hükümetimiz döneminde hamdolsun sadece okullar yapmadı, yollar yapmadı, hastaneler yapmadı. Türkiye'yi tarihte olduğu gibi yeniden güçlü bir devlet olarak tarih sahnesine yeniden çıkardı. Bizim bu mahallede ve Türkiye'nin her yerinde uzaklardan koparak gelen, bazen sürgünlerle, bazen göçlerle çok şükür bize akraba olan, komşu olan siz değerli kardeşlerimizle birlikteyiz. Teşkilatımız her zaman sizlerin emrinde, milletvekili arkadaşlarımız her zaman sizlerle birlikte, sizlerin sadece dualarınızı talep ediyoruz. Hayır dualarınızı bekliyoruz. Ülkemiz güzellikler içinde olsun, huzur içinde olsun, barış içinde olsun, kan dökülmesin. Birbirimize düşmanca değil, dostça bakalım ve kucaklayalım diye gayret ediyoruz. Onda da muvaffak olacağız. Terör belasından da inşallah yakın zamanda kurtulacağız. Bu cennet vatanımızda hep beraber huzurla, saadetle yaşayacağız. Büyüklerimizin duasıyla, siz annelerimizin, ablalarımızın duasıyla, genç yavrularımızın bu samimiyeti, güzelliğiyle inşallah güzel günler bizi bekliyor. Rabbim en kısa zamanda kavuştursun.
Қоюлы көзіңнен нұр, ерекше сезімнен бен, сен маған қарап едің, жұлдызым. Көзіңнен күлкі өрген, арайлы кірпігіңнен.
Açık aldık. Başkanım, başkanım. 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 Arkadaş, elini, elini, elini. Çok teşekkür ederim. Evet. Biraz, biraz.